Benim size bir öğreneceğim Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizle beraber T Y T Coğrafya onuncu sınıf gelişmiş ülkelerin özelliklerini ve gelişmemiş ülkelerin özelliklerini öğreneceğiz. Çok önemli bir konudur. Nüfus konusuyla alakalı karşımıza çıkan çok çok önemli yorum kısmını oluşturur. Derse geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsun. Ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Evet, bugün T Y T onuncu sınıf konusunda gelişmiş ülkelerin özelliklerini öğreneceğiz. Bir de gelişmemiş ülkelerin özelliklerini öğreneceğiz. Her ne kadar buraya gelişmemiş ülke desek de aslında bu tabir biraz yanlış oluyor. Buraya az gelişmiş ülke dememiz daha doğru olur. Neyse, biz devam edelim. Şimdi gelişmiş ülkelerin özellikleri ve gelişmemiş ülkelerin özellikleri çok önemlidir. Neden? Çünkü bütün sorularda nüfus konusuyla alakalı birçok soruda bu yorumu yapmanızı ister. Piramidi öğrenirken bu yorumu yapmanızı ister. Nüfus artış hızını öğrenirken bu yorumu yapmanızı ister. Yani birçok kısımda karşınıza çıkacak. Hatta nüfusun en temel kısmı budur diyebiliriz. Şimdi burada sıkıntı ne biliyor musun? Bazı yorumlar çıkıyor karşına ki bunu K P S S öğrencilerimden bile alıyorum hala o soruların yorumlarını. O yorumları yapamıyorsun. O yorumları, istisnai özel yorumları özellikle nasıl yorumlayacağımızı, mantığımıza nasıl oturtacağımızı göstereceğim sana. O yüzden dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Biraz sözel bir ders olacak bu. Yani böyle yorum, sadece yorumlama üzerine bir ders olacak. Dikkatli bir şekilde nasıl yorumlanacağını öğreniyorsun. İlk olarak en fazla karıştırdığınız yorumlardan başlayacağım. Mesela bir ülke ham madde ithal ediyorsa o ülkeye gelişmiştir ya da gelişmemiştir yorumu nasıl yapılır? Ha bu arada size gelişmiş ülkeyi ya da gelişmemiş ülkeyi sorduğunda öyle kafanızdan soyut bir şekilde yorumlamaya çalışmayın. Direkt bunu somutlayın bak. En güzel püf nokta budur. Sana sordu ya soruda hemen sorunun kenarına gelişmemiş ülke mi dedi? Onu sil. Hemen oraya bir gelişmemiş ülke Somali yaz. Somali'yi düşünerek daha rahat cevaplarsın. Mesela biz gelişmiş ülkeye Almanya yazacağız. Ben öyle yazıyorum. Gelişmemiş ülkeye de Somali yazacağız. Sen istediğini yazabilirsin. Gelişmiş ülke olarak ham maddeyi ben ithal mi ederim? Yani dışarıdan alır mıyım? Yoksa ihraç mı ederim? Dışarıya satar mıyım? Bunu düşüneceksin. Ham madde dediğimiz şey ne? Doğaya çıktım. Doğadan mesela buğday aldım. Buğday bir ham madde. Yani direkt olarak işlenmemiş bir şekilde buğdayı aldım. Buğday benim ham maddem değil mi? Eğer sen gelişmiş bir ülkeysen bu buğdayı dışarıya ham olarak satmazsın. Yani sen ham madde ihraç etmezsin. Bunu dışarıya satmazsın. Neden? Çünkü sen onu ham olarak dışarı satarsan kazanman gereken paranın onda birini bile kazanamazsın. Ama sen onu işleyerek dışarıya satarsan işte o zaman sen çok daha fazla kazanırsın. Yani sen gelişmiş bir ülke Almanya olarak ham maddeyi dışarı satmazsın. Yani demiri ham olarak dışarı satmazsın. O demiri işlersin. Ondan toplu iğne yaparsın. Ondan araba yaparsın. Ondan başka bir şey yaparsın. Sen onu ham madde olarak dışarı satmazsın. Sen onu işleyerek dışarı satar. Kim peki ham madde olarak bunu dışarı satar? Ham madde olarak ihraç eder gelişmemiş ülkeler.
Gelişmemiş ülkeler ham madde olarak ihraç ederler. İşleyecek fabrikaları, işleyecek sistemleri yoktur. Bunu ham madde olarak dışarıya satarlar. Peki ham maddeyi kim ithal eder? Kim dışarıdan alır yani? Gelişmiş ülkeler. Dışarıdan ham maddeyi bir fiyatına alır, sana bunu işleyip on katı fiyatına geri satar. Aradaki mantık budur işte. Bak bu cümleye çok fazla düşüyorsunuz. Bütün öğrencilerimde gördüğüm en fazla istisnai yorumlardan bir tanesi bu ham madde konusu. O yüzden bunu çok güzel bir şekilde notunu alıyorsun. Mantığına iyice oturt, tamam mı? Ham maddeyi düşüneceksin. Ya demiri işlemeden kim satar? Demiri işledikten sonra kim satar gibi düşünüp yorumlayacaksın. Diğer bir çok fazla hata yaptığınız kısım elektrik tüketimi hangisinde fazladır? Şimdi elektrik tüketimi fazladır dediğim zaman şöyle düşünüyorsun. Ya elektriği çok tüketiyormuş bunlar. Bilinçsiz bunlar. Daha cahil diyorsun. Daha bilinçsiz, eğitimsiz diyorsun. Diyorsun ki elektrik tüketimi Somali'de daha fazladır. İnsanın aklına böyle geliyor ilk düşündüğünde. Ama elektrik var mı Somali'de de tüketecekler? Ya da elektriği tüketecek ne kadar elektrikli araçları var evde? O yüzden elektrik tüketimi Somali'de çok fazla değildir. Elektrik tüketimi nerede fazladır? Elektrik tüketimi gelişmiş ülkelerde çok fazladır. Çünkü evde sınırsızca elektrikli araçlar var. Aynı zamanda üretim, sanayi vesaire çok gelişmiştir ve elektrik tüketimi, üretimi de çok fazladır. Tüketimi de çok çok fazladır. Nerede? Gelişmiş ülkelerde. Bu tarafta, bu tarafta yok. Kağıt tüketimi fazladır. Aynı mantıkla. Kağıt tüketimi fazladır ha. Sanki böyle kötü bir şeymiş gibi gelip bu tarafa atmaya çalışıyorsunuz ama öyle değil. Kağıt tüketimi fazladır. Bunlar ne kadar kitap okuyorlar, ne kadar gazete, ne kadar kağıdı kullanıyorlar ki? Kağıtla ne kadar çok işleri var. Bir düşünün. O yüzden burada kağıt tüketimi azdır. Gelişmiş ülkelerde kağıt tüketimi fazladır. Bak, istisnai sizi nasıl düşüreceklerini özellikle yorumluyoruz. Güzel bir şekilde mantığına oturt bunu. Ezberleme. Mantığında nasıl yorumlayacağını karşına çıktığında nasıl yorumlayacağını öğren. Üçüncüsü demografik yatırımlar. Bunu daha önceki derslerimizde yorumlamıştık. Bir daha hızlı bir şekilde yorumlayayım yine. Demografik yatırımlar nüfusa yapılan yatırım anlamına geliyor. Yani nüfusun ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yatırımlar yapıyorsun. Okul yapıyorsun, hastane yapıyorsun. Yani nüfus neye ihtiyaç duyuyorsa bunun yatırımını yapıyorsun. Şimdi bak bu çok karıştırılıyor. Anlatmama rağmen karıştırılıyor. Bir daha anlatıyorum. Sen gelişmiş bir ülkesin, tamam mı? Senin nüfusun yüz milyon diyelim. Bu yüz milyonun okul ihtiyacını sen yapmışsın. Bu yüz milyonun hastanesini yapmışsın. Bu yüz milyonun parkını, her şeyini, her şeyini ayarlamışsın. Sabit. Gelişmiş ülkelerin nüfus hızlı bir şekilde artar mı? Artmaz. Çünkü yavaş artar. E o zaman ben arkadan çok fazla nüfus gelmediğine göre yeni hastane yapmama gerek yok. Yeni okul yapmama gerek yok. Bunlara yatırımı yapmadığım için para cebimde kalıyor benim. Yani demografik yatırımlar gelişmiş ülkelerde fazla değildir. Demografik yatırımlar gelişmiş ülkelerde az. İşte burada yanlış düşünüyorsun bak. Diyorsun ki ya demografik yatırım azdır. Halka az yatırım yapıyor. Gelişmiş ülke olur mu hiç böyle ya?
Mantığı o değil işte, mantığı bu. Adam yapmış yatırımını zaten. Yapmış, bitirmiş, her şeyi tam zaten. Yeni yatırım yapmasına gerek yok nüfusa. Neden? Çünkü alttan gelen yeni bir nüfus yok. Gelişmemiş ülkede durum nasıl? beş tane okulum var. Durmadan alttan yeni nüfus geliyor. altı okul, yedi okul, sekiz okul. Bütün paralar okullara, bütün paralar hastanelere, bütün paralar nüfusa yatırım yapmaya gidiyor. Ortada para falan kalmıyor. Demografik yatırımlar fazladır ve bu ülke için kötü bir şeydir. Demografik yatırımlar azdır ve bu ülke için iyi bir şeydir. Çünkü para senin cebinde kalıyor. Ve en önemlilerinden bir tanesi, en önemli yapamadığınız yorumları alıyorum başa, dikkat et. İntansif tarım metodu, ekstansif tarım metodu. Bak şimdi bunlar şu. Biri eski tarım metodu, biri yeni tarım metodu. Hangisi eski tarım metodudur sence? Ekstansif tarım metodu. Bak X, S var orada. Eski tarım metodu. Eski tarım metodunu kim uygulayacak? Gelişmemiş ülkeler uygulayacak. İntansif tarım metodu da internetten geliyor benim aklıma hep. Yani internet, modern çağ, yeni, yeni yöntemler, internetle yapılan tarım gibi düşün. İntansif tarım metodunu da gelişmiş ülkeler uygulayacak. İntansif tarım metodu uygularlar. Yani modern tarım yöntemleriyle tarım yaparlar. Ekstansif tarım metodu uygularlar. Eski tarım yöntemleriyle tarım yaparlar. Diğeri ve önemlilerden bir tanesi. Çalışan nüfus nerelerde çalışır? Çalışan nüfusun dağılımı. Hangi sektörlerde çalışıyor bunlar? Şimdi bakın burada sonraki konularda yine çıkacak karşımıza ekonomi konusunda. Daha ayrıntılı işleyeceğiz ama yine bilmemiz gerekiyor. Şöyle kısaca bahsedeyim sana. Birinci ekonomik sektör, ikinci ekonomik sektör, üçüncü ekonomik sektör diye sektörlerimiz var bizim. Bunlardan birincisi, birinci dediğinde en eskisi gelecek aklına, tarım. İkincisi sanayi, üçüncüsü hizmet. Aslında dört beşte var da onu kendi konusunda öğreneceğiz. Şimdilik bunu bilelim yeterli. Birincisi tarım, ikincisi sanayi, üçüncüsü hizmet. Tarım, sanayi, hizmet diye vermeyebilir. Birinci sektör, ikinci sektör, üçüncü sektör diye de verebilir. Sen geçmişten günümüze doğru sıralayacaksın hemen. Bir tarım, iki sanayi, üç hizmet. Bunlar içerisinde demek ki en böyle moderne yakın olanı hizmetmiş. En eskiye yakın olanı tarımdır. Bakın şimdi gençler. Bir ülke tarım sektöründe çok fazla çalışan varsa, Somali'de mesela bu oran yüzde altmış beşler tarımda çalışıyor. Almanya'da yüzde birler tarımda çalışıyor. Çok değişik bir şey çıktı ortaya. Almanya'da nüfusun yüzde biri tarımda çalışıyor. Somali'de yüzde altmış beşi tarımda çalışıyor. Ha o zaman Somali'de çok fazla tarım üretiliyor. Almanya'da öyle çok da fazla tarım üretilmiyor diyemiyorsun işte bunu. Sen bunu dediğinde bütün sorular gitmiş oluyor. Tamam, yüzde bir kesim tarımda çalışıyor ama burada yüzde altmış beşten daha çok ürün üretiyorlar. Daha kaliteli ürün üretiyorlar. Çünkü burada işi insanlar yapmıyor. Burada işi makineler yapıyor. Burada işi insanlar yapıyor. Sen burada ülkenin yüzde yüzünü de tarımda çalıştırsan hiçbir anlamı yok. Burada yüzde birle senin burada yüzde yüzle çalıştığından daha fazla ürün üretirler. Yani sen şöyle bir grafik gördüğünde, aa Almanya'da yüzde biri tarımda çalışıyor, o zaman Almanya'nın tarımı kötüdür. Hayır. Yüzde biri tarımda çalışıyor ama dünyanın en büyük tarım üreticilerinden birisi olabilir.
Nedeni modern yöntemlerle yapıyor çünkü tarımı. Tamam mı? Şimdi gelelim buraya. Burada hangi sektörlerde çalışır insanlar? Almanya gibi gelişmiş ülkelerde tarım sektöründe çalışan çok azdır. yüzde bir bakın. Sanayi sektöründe çalışan işte yüzde yirmi beşler, yüzde yirmi sekizler gibidir. Hizmet sektöründe çalışanlar gelişmiş ülkelerde insanların hemen hemen çoğu hizmet sektöründe çalışır. yüzde yetmiş biri hizmet sektöründe çalışıyor bakın. Hizmet sektöründen kastımız şu. Tabii bunu bilmiyorsunuz şu an. Hizmetten kastımız bak, otobüs şoförü herhangi bir şey üretmiyor. Hizmet ediyor. Sana bana hizmet ediyor. Kasiyer hizmet ediyor. Öğretmen hizmet ediyor. Doktor hizmet ediyor. Yani aslında çevre avukat hizmet ediyor. Gördüğünüz çoğu meslek hizmet sektörüdür. İşte hizmet sektörü gelişmiş ülkelerde çok fazladır. Sanayiden çok çok daha fazladır. O yüzden oradaki nüansı kaçırmayın, tamam? Hizmet sektörü gelişmiş ülkelerde fazladır. Tarım sektörü gelişmiş ülkelerde azdır. Gelişmiş ülkelerin tam tersi. Tarım sektörü yüzde altmış beşlerde, hizmet sektörü bakın yüzde yirmi beşlerde. O yüzden gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkelerin çalışma yerleri farklılaşıyor. Burası çok önemli. Bundan sonraki yorumlar çok daha basit sizin için. Kendi yorumlayacağınız yorumlar hızlı bir şekilde göstereyim size. Mesela gelir dağılımı dengelidir. Gelişmiş ülkelerde gelir dağılımı dengelidir. Yani gelir böyle üst kademe dediğimiz bazı gruplara çok fazla verilip alt kademeye az verilmez. Genel olarak orta kesim dediğimiz kesime de yaygınlaştırılır. Orta kesim ayakta tutulur. Yani genel olarak gelir biraz olsun dengeli dağılmaya başlar. Belirli bir kesimin elinde toplanmaz bu gelir gelişmiş ülkelerde. Gelişmemiş ülkelerde nasıldır? Belirli bir zengin kesim vardır ve ülke hep o zengin kesime çalışır. Bütün para o zengin kesimin elinde toplanmıştır. Halk, orta kesim ve alt kesim çok ciddi anlamda gelir kaybı uğrar. Bu gelişmemiş ülkelerin özellikleridir. Diğeri kişi başına düşen milli gelir. Kişi başına düşen milli gelir gelişmiş ülkelerde çok fazladır. Almanya'da bu gelir kırk altı bin dolarken, bir kişi başına düşen gelir kırk altı bin dolarken mesela Monaco'da yüz seksen beş yüz seksen altı bin dolarlardan bahsediyoruz. kırk altı bin dolarlardan bahsediyoruz. Gelişmemiş ülke Somali'de kişi başına düşen milli gelir beş yüz altı yüz dolarlarda. Ki bu milli gelir de zaten öyle herkese düşmüyor. Yani Almanya'da herkese kırk altı bin dolar düşüyor mu? Düşmüyor. Neden? Çünkü daha çok zengin kişilerin paraları da sanki ülkede herkese dağılıyormuş gibi bir hesap ediliyor. Tam olarak bize gerçekçi bir veri vermese de ortalama bir veri gösteriyor. Nüfus artış hızı Almanya'da düşüktür. Bunu nüfus artış hızı konusunda çok çok fazla öğrenmiştik zaten. Ülke çok fazla hızlı bir şekilde artmıyor. Nüfus artış hızı düşüktür. Yüzde sıfır nokta üç. Gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızı çok fazlaydı. Neden çok fazla doğum vardı çünkü? Ne kadar? yüzde üç.
yüzde sıfır nokta üç, yüzde üç, on katı aradaki nüfus artışı fark. Gelişmiş ülkelerde sağlık, eğitim, altyapı hizmetleri çok fazlayken gelişmemiş ülkelerde sağlık, eğitim, altyapı hizmetleri azdır. Bunları daha öncelerden yorumlamıştık. Sen de zaten yorumlayabileceğin basit olduğu için hızlı geçiyorum bunu. Önemli olan o baştaki yorumlardı. Burada doğum ve ölüm oranları azdır. Nüfus piramidine bakın Almanya'nın. Doğumlar az, ölümler de az. Nüfus piramidi bak. Bu tarafta nüfus piramidi gelsin. Bir önceki derste öğrendik. Doğumlar fazla. Nüfus piramidi daralıyor yukarı doğru. Ölümler de çok fazla. Kentsel nüfus. İnsanlar nerede yaşar? Kentte mi? Kırda mı? Bakın gelişmiş ülkelerde mesela Almanya'da yüzde yetmiş yedi kentte yaşıyor. yüzde yirmi üç kırda yaşıyor. Bunun tam tersi Bunun tam tersi Somali'de yaşanıyor. Yani Somali gibi gelişmemiş ülkelerde kentte yaşayanlar çok azken kırda yaşayanlar çok fazla. Gelişmiş ülkelerde insanların çoğu kentte yaşıyor. Kırda yaşayan oranı azdır. Bu tarafta gelişmiş ülkelerde nitelikli işçi gücü. Nitelikli işçi gücü fazla. Ne demek? Yani nitelikli işçi, kaliteli işçi, işi bilen işçiler bu tarafta fazladır. Gelişmemiş Somali gibi ülkelerde nitelikli işçiler, yani böyle kaliteli işçiler, kalifiyeli elemanlar, kaliteli elemanlar fazla değildir. İşi bilen çok fazla kişi yoktur. Kalifiyeli işçi, kalifiyesiz işçi. Okur yazar oranı Almanya gibi ülkelerde çok fazladır. yüzde doksan dokuzdur Almanya'nınki mesela. Somali'nin okur yazar oranı yüzde yirmi dört. Gelişmemiş ülkelerde okur yazar oranı ciddi anlamda düşük. Hangisi göç alır, hangisi göç verir? Mantıken düşünelim şimdi. Almanya gibi gelişmiş ülkeler göç verir mi? Yani Almanya'da iş bulamıyorsun, ben gidiyorum ya Almanya'da. Hayır, böyle bir şey yok. Nasıl? Herkes Almanya'ya gitmeye çalışıyor. Gelişmiş ülkeler göç alır. Gelişmemiş ülkeler iş imkanları olmadığı için sürekli olarak dışarıya göç verir. Gelişmiş ülkelerde görmüştük piramitlerinde. Piramitleri nasılydı? Ya çan şeklindeydi ya da işte arı kovanı şeklindeydi. Ne oluyordu orada? Bir problem vardı. Nüfusları azdı. Nüfusu ne yapması lazımdı bunların? Problem neydi? Nüfusları az olduğu için nüfusu arttıran politika izlerler. Bunlar hocam bakın piramitlerine. Piramitlerin tabanı çok fazla geniş. Bu yüzden nüfusları çok fazla olduğu için, doğum oranları çok fazla olduğu için nüfusu ne yapacaklar? Azaltan yönde politika izleyecekler gelişmemiş ülkeler. Evet, bugün gelişmiş ülkelerin ve gelişmemiş ülkelerin özelliklerini öğrendik. Şimdi senden istediğim şu. Bak bu kadar madde var burada değil mi? Bu kadar madde var. Bunları ezberlemeyeceksin. Ne yapacaksın biliyor musun? Bunları öğrenirken nasıl yap biliyor musun? Tamam, yaz bunları. Bunları madde olarak zaten kısa bilgiler. Yaz. Sana birisi sorduğu zaman ya da sen tekrar yaparken ya da öğrenirken şöyle yapacaksın bak. Demografik yatırımlar hangisinde fazladır diye kendine soracaksın. Düşüneceksin abi. Demografik yatırım halka yapılan yatırım. Ee, Almanya bunu zaten yaptığı için yapmasına gerek yok diyeceksin. Kendin yorumlayacaksın. Somutlamayı da unutma. Sana birisi gelişmiş gelişmemiş diye sorduğunda gelişmiş gelişmemişi sil. Oraya ülke yaz. O ülkeler üzerinden yorumla, çok daha rahat olacaktır senin için. Bugünkü konu bütün nüfusun temelini oluşturan konuydu. Çok önemli bir konuydu. Yorumlamayı öğrenerek öğrendiğini varsayıyorum. Sonra diyorum ki beğen butonuna da basmayı unutmadan, videoyu kapatmadan ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma.
Bir sonraki derste görüşmek üzere.